Hepinize merhabalar arkadaşlarım. Bugün harika bir kahvaltılıkla karşınızdayım. Ben bunu sık sık yapıyorum. Çocuklarım çok severek yiyorlar. Hepinize yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi ilk önce kızgın yağda küçük küçük doğradığım havuçlarımı, biberlerimi ve patateslerimi kızartarak tarifime başlıyorum. Evet, ilk önce biber ve havuçlarımı koydum. Şimdi bir iki üç dakika bunları bu şekilde kızartacağım. Evet arkadaşlarım, havuç ve biberlerimi hafif bir şekilde iki üç dakika kızarttım. Şimdi patateslerimi koydum. Patateslerimi de kızartıp tarifime devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi patateslerimizi de hafifçe kızarttım. Havuçlarımızı, biberlerimizi hepsini bir araya uygun bir kaba alıyoruz. Şimdi üzerine diğer malzemelerimizi ekliyoruz. Şimdi ben bu aşamada çok az tuz ekliyorum. üç tane yumurta kıracağım. üç tane yumurtayı kırdım ve e, evde kaşar olduğu için kaşar kullanıyorum. Ama sizde kaşar yoksa tulum peyniri, beyaz peynir, dilediğiniz her peyniri bu tarifte kullanabilirsiniz. Şimdi malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzemelerimizi iyice karıştırdık. Şimdi tavamızı yağlayıp karışımımızı tavaya alıp ocağa alıyoruz.
Tavamı yağladım. Şimdi karışımımı tavaya alıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi orta ateşte iki tarafı da kızarana kadar çevirerek pişireceğiz. Ama spatula veya kaşıkla çevirmeye çalışmayın. Çünkü parçalanır. Direkt tabağa ya da tavanın kapağına koyarak çevirebilirsiniz. Şimdi önce bir, bir tarafını pişirelim. Evet arkadaşlar, altı pişti. Şimdi çeviriyoruz. Direkt şöyle bir tabağa alalım. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Tavanın altı yeterince yağlı olduğu için yağlamıyorum. Tekrar tavaya aldık ve ocağın üzerine alıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel kızardı omletimiz, patatesli omletimiz. Şimdi size içini de göstereyim size. Gördüğünüz gibi harika pişti. Kaşar, havuç, patates çok güzel bir lezzet verdi. Deneyecek ve yiyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyoruz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup like atarsanız çok mutlu oluruz.